Efendim, Bakış Açısı'na hoş geldiniz. Biliyorsunuz Fuat Oktay bugün ülkemizde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Fuat Oktay'la ilgili bu ziyaretle ilgili Sayın Başbakan geçtiğimiz hafta bir açıklama yapmıştı, basın toplantısında söylemişti. Bazı müjdelerimiz olacak demişti. Fuat Oktay'la birlikte açıklayacağız demişti. Şimdi Fuat Oktay'ın bir ziyareti söz konusu. Bu ziyarette işte programına baktık. Toplu açılış törenleri vesaireler var. Peki müjdeler neler? Onu merak ediyoruz. Bir de bu müjdeler Fuat Oktay'ın müjdeleri mi, yoksa bizim hükümetin müjdeleri mi, yoksa müşterek, yani her ikisinin birlikte hazırladığı program dahilinde bir müjde mi? Veya Fuat Oktay'ın bu ziyaretinin yerel seçimle bir ilgisi var mı? Bunları değerlendireceğiz. Bakış açısı başlıyor. Hasan abi selamlar.
Selam Cem.
Evet, Sayın Oktay geldi KKTC'de. Fuat Oktay'ın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki programına baktık. Türkiye Cumhuriyeti kaynaklı program. Bu programda toplu açılış törenleri olduğunu gördük. Bu işte yol açılışı işte gibi unsurlar var. Fakat tabii biz daha çok geçtiğimiz hafta bu ziyareti biraz daha hani merak etmemizi sağlayan unsur geçtiğimiz hafta Sayın Ünal Üstel'in açıklamalarıydı. Üstel Fuat Oktay'la birlikte müjdeler açıklayacağını söylemişti. Verir misin o gazeteyi Ahmet? Fuat Oktay teşvik ve müjdeleriyle geliyor. Kıbrıs Türk Gazetesi'nde yer alan bir manşet bu, haber bu. Anavatan Türkiye'nin protokol dışında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yardımlarını sürdüğünü söylemişti. Sayın Üstel bu çerçevede Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 1 milyar 300 milyon TL civarında bir katkının yapılacağını belirtmişti geçtiğimiz hafta. Bunu enine boyuna tartışmıştık. Şimdi Sayın Oktay'ın ziyaretiyle ilgili bu teşvik ve müjdeler neler olabilir? Bunları biraz konuşalım. Sonrasında bir başka unsur, diğer görseli ver Ahmet. Bu ziyaretin acaba, bu da Ve Kıbrıs sitesinde, haber sitesinde yer aldı. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay'ın bugün yapacağı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretine yerel seçimleri de değerlendireceği, UBP adaylarının karşısına çıkma olasılığı olan bazı adayları geri çektirmek için de çalışacağı belirtiliyor şeklinde bir haber yer aldı. Yani bu ziyaret yerel seçimle ilgili mi? Yerel seçim için mi yapılıyor bu ziyaret? Yani o da bir unsuru mu? Onu da değerlendireceğiz. Bu önce müjdelerle başlayalım. Tahmin ediyoruz zaten bu müjdeleri Hasan abi. Yani Sayın Fuat Oktay'ın müjdeleri ne olabilir? Çerçevesinde işte teşvikler vesaireler olacak diye düşünüyoruz. Sen ne düşünüyorsun?
Şimdi sevgili Cem, <clears throat> geçen hafta Sayın Başbakan'ın basın toplantısı yaptığı günde aslında biz bu ziyareti değerlendirmiş gibi olmuştuk. Sayın Başbakan'ın basın toplantısını değerlendirmek için konuşmaya başladığımız halde Sayın Başbakan geçen hafta yaptığı basın toplantısında bir ek protokolü bize açıkladı. Bir de Kıptek'le ilgili görüşler veya tutumlar, bilgiler verdi.
Evet.
Yani bu ilk bölüm tamamen bu ziyaretle ilgiliydi. Zaten Fuat Bey'in salı günü geleceğini de orada açıklamıştı. Yani bugün itibariyle. Ben hatta salı denilince önce 15 Kasım diye algıladım. 15 Kasım da salıya düşüyor. Çünkü normaldir yani 15 Kasım'da bir üst düzey ziyaret, yetkili gelecektir.
Hı hı.
Hatta hatırla, Tayyip Bey'in geleceği, havaalanının açılacağı söyleniyordu. Demek ki Cumhurbaşkanı Erdoğan gelmeyecekse Cumhurbaşkanı Yardımcısı Oktay gelebilir, salı o mu diye düşünmüştüm. Sonra netlik kazandı ki bu salı, yani bugün gelecek.
Bu arada bilmeyen için diyelim 15 Kasım'ı söylüyoruz. 15 Kasım Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cumhuriyet Bayramı, yani kuruluş yıl dönümü.
Evet.
Dolayısıyla bilmeyenlere de söylemiş olalım.
Şimdi yine o basın toplantısında Sayın Başbakan böyle çeşitli, biraz bölük pörçük ek protokolde yer alacak hususları belirtmişti. Hatta ben şöyle düşündüm. Yani Ünal Bey bunların hepsini gönlü kaldırmadı, Fuat Bey'e bıraksın. Birazını açıkladı. Hepsini de açıklarsa bu defa Fuat Bey'e bir şey kalmayacak. Biraz bölük pörçük açıkladı, birlikte yapıyoruz diye.
Evet.
Bunların en önemli unsurları işte 15 Kasım'dan önce, 15 Kasım ikramiyesi gibi Cemile yardımı alanlara, yani yoksulluk yardımı alanlara 4'er bin TL verilecek. Özürlü maaşı yardımı neyse alanlara 2'şer bin TL verilecek. Şimdi bunlar, bu iki husus bize zaten geçmiş bazı seçimleri hatırlatıyor. Yani sen hatırlamazsın da ben hatırlarım. Yani KKTC'de 13'ün peşin maaş sistemine geçildi bir seçim öncesinde. Yani bunu şimdi yılını hatırlamıyorum. Denildi ki biz çok zenginleştik. Artık kamu görevlilerine çalışmadan vereceğiz maaşlarını. Şimdi öyle olunca bir defa iki maaş birden alma olanağı çıktı seçim arifesinde.
Durumu çıktı.
Şimdi tabii çok bir şey fark etmiyor. Her ay insanlar bir maaş alıyor sonunda ama o seçim arifesinde biraz önce zaten dilim sürçüyordu. İkramiye gibi bir şey söylüyordum.
Gibi. <laughs> Ama onun gibi bir şey oldu yani.
Çünkü bu bir ikramiye gibi, yani her <chuckles> kamu görevinde olanlar bir maaş daha alarak seçime girmişlerdi.
Hı hı.
Yani mutluluk katsayısı artarak mevcut düzenden, tamam mı?
Evet.
Yine bu 13. maaşın bir seçim arifesinde yapıldığını ben çok net hatırlıyorum. Yani yine kamuda çalışanlara bir fazla maaşla girdik seçime. Hatta bugünlerde bu 13. maaşı işte tartışmaya atsan alacağın cevabı biliyorum ben. Çünkü çaresiz İngiliz döneminde diyorlar haftalık ödenirdi kamu görevlileri. Tabii 52 hafta vardır. Aya böldüğün zaman 48, 4 haftadan 12 kere 4 48, 4 hafta kalıyor geriye. O da bir maaş ediyor. Bu da 13. maaştır. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Bundan güzel, bundan şahane bir uydurma hayatımda hiç duymadım.
<chuckles> Olamaz. <laughs>
40 sene düşünsem böyle bir gerekçe olabileceği aklıma gelmiyordu.
<laughs> Gelmez. <laughs>
Çünkü bu KKTC tarihinde yazılı bir şeydir. Yani 13.
<chuckles>
maaş ne zaman verildi, ne böyle bir gerekçe verenler bile uyduramadı. Zamanında verenler bile böyle bir gerekçe uyduramadı.
Her neyse.
Şimdi Cemile yardımı veya Cemile yardımı alanlara 4000 TL, özürlülere 2000 TL nettir. Yani mesaj nettir burada. Biz varsak Türkiye bize para verir, biz de size veririz, yardım alırsınız.
Para var.
Yine bu paketten anladığım kadarıyla örneğin çiftçilere vesaire verilecek paralar bu döneme denk getiriliyor. Ve yani onlar da mutlu, gülümseyen hale getirilecekler. Seçime öyle gireceğiz.
Öyle gidilecek. Evet.
Yani paketin genel niteliği bu. Bir de tabii Kıptek'in borçlarının ödenmesi var bu pakette. Ben onu çok daha vahim bir şey olarak görüyorum. Yani seçime müdahale vahim bir şeydir. O daha da vahim bir şeydir. Neden? Çünkü Sayın Başbakan açıklamıştı ki 900 milyon TL Kıptek'in borçları için verilecek.
Kıptek'in borcu var. Hı hı.
Bu 900 milyon TL'nin çok önemli bir kısmının Kıptek'in Aksa'ya olan borçları için kullanılacağı az veya çok tahmin edilirdi. Buna dair zaten bazı haberler de çıktı o günden bugüne son 4-5 gün içerisinde basında.
Tabii ki ben Kıptek'in Aksa'ya olan borçlarını borç olarak değerlendiririm. Bunlar Aksa'nın alacaklarıdır ve ödenmesi gerekir. Ama burada konu şudur. Bu elektriği Kıptek Aksa'dan aldı, bize dağıttı. Biz bunu ödedik. Bu paralar geri dönerken, yani tüketiciden Kıptek marifetiyle Aksa'ya gitmesi gerekirken, çünkü üretici o, arada bir yerlerde kayboldular verimsizlikten, yani biri ile. Ama tabii şu iddialar da var. Çünkü arada rüşvet söylentileri var, yolsuzluk söylentileri var değil mi bu kadar zaman Kıptek'te? Belki birilerinin ceplerine de giren parçalar var. Belki verimsizlik yüzünden Kıptek içerisinde kaybolan parçaları var bu miktarların.
Evet.
Şimdi bunları Türkiye üstleniyor. Yani bize diyor ki siz bu Kıptek'i ne yapacaksınız? Adam edeceksiniz, özür dilerim cinsiyetçi bir söylem ama anlaşılsın diye kullanıyorum, bilerek kullandım yani.
Hı hı.
Etmeyeceksiniz. Çok ilgilenmeyin ya. Bizim orada bir adamımız var, Cemil Kazancı. Birkaç tane jeneratörü var. Biz ona bakmak mecburiyetindeyiz. Bizim başka ilişkilerimiz de var Türkiye'de Cemil Bey'le. Dolayısıyla onun öyle alacaklarını biriktirin. O bizden rica eder. Biz onları buradan doğrudan öderiz. Siz de verimsiz bir şekilde bu Kıptek'i başınızda bela olarak tutun.
Hallederiz.
Tutun ki biz size ikide bir de hatırlatalım. Siz beceremiyorsunuz, siz yapamıyorsunuz diye biz de size böyle hatırlatılacak bir konu buluruz. Herkes mutlu. Kıptek'te çalışanlar mutlu. Kıptek'ten yolsuzluk marifetiyle kaynak çalanlar mutlu.
Yaratan, alan. <chuckles>
KKTC hükümeti mutlu. Biz alırız bunları veririz. Türkiye hükümeti mutlu. Biz kendi yandaşımızı Kıbrıs'ta besleriz, mutlu. Tüketici de belki bu yüzden elektrik fiyatları daha da artmıyor. Aksi takdirde belki de elektrik fiyatları daha da artacaktı diye bir korkuyla sarsılarak mutlu, o da mutlu, herkes mutlu.
Kısmi. Evet.
Dolayısıyla bu ek protokolün marifetleri bunlar. Bir, KKTC'deki sistemler, elektrik üretme sistemi, kamu maliyesi falan, aman aman verimli olmasın. Siz alın bu parayı da böyle verimlilik peşine düşmeyin. İki, biz varsak size yardım gelir. Onun için daima bizim göstereceğimiz adayları destekleyin diye yerel seçime açık bir müdahale.
Diye değerlendiriyorsun. Şimdi bu müdahale bir şey ifade eder mi?
Yani müdahale olduğunu tanımlıyorsun da bu bir şey ifade edecek mi sence?
Şunu ifade ediyor. Biz biliyorsun 25 Aralık'ta yerel seçim yapacağız.
Seçmen bazında söylüyorum.
Yani bu yerel seçimin yerel demokrasi olmadığını çeşitli vesilelerle açıkladık. Yani mesela belediyeler reformu diye aylar süren tartışmalar, insanlar nerede oy vereceklerini, nereye aday olacaklarını bilmediler, neyi eleştirecekler, neye hazırlanacaklar, bunu söylediğimi çok iyi hatırlıyorum ben.
Evet.
Yani bir yerel demokrasi örneğinde şeyler, yani muhtemel adaylar aslında bir seçim biter bitmez hazırlanmaya başlarlar. Çünkü seçmen komşusudur. Seçmen o bölgedeki esnaftır.
Tabii.
Değil mi? O halktır. Yani iç içe geçer ve bir yerinden yönetim, kendi kendini yönetimin başlangıcıdır orası. Daha yakın ilişkiler. Şimdi insanlara deniliyor ki sen Alsancak Belediyesi için adaylık düşünüyordun ama Alsancak Belediyesi yok. Alsancak'tan Akdeniz'e kadar bir belediye var. Ya ben Akdeniz'in nerede olduğunu bile bilmem.
<chuckles> Gibi.
Tamam, böyle bir niyetim yoktu çünkü Akdeniz'den oy talep etmeye falan. Dolayısıyla kalsın mesela. Veya işte Geçitkale Serdarlı birleşiyor. Bunlar ikisi de bizim için önemli beldeler. Tamam ama hem ilişkim yok hem de orada bakıyorum benim seçmenim yok. Yani ben diyelim CTP'den aday olacaktım. Geçitkale'de güçlü, Serdarlı'da zayıf. Şimdi nasıl olacak, ne söyleyeyim falan, boş ver kalsın. Yani bunları anlatmıştım. Şimdi bir de bu Türkiye'den yönelen ve yöneleceğine emin olduğumuz müdahaleler yüzünden bu yerel seçimin yerel kısmı da atılıyor çöpe. Yani bu artık yerel falan değil. Yani yerel seçimde yerel unsurlar rol oynar. Aileler rol oynar seçmenler olarak, akrabalıklar rol oynar.
Şimdi yerelliğe gitti.
Partililikler tabii rol oynar. Ama bizim evin önünden geçen kanalizasyonu bir türlü tamir etmediği için belediye başkanı, onunla aynı partide olduğumuz halde bu nedenle ona oy vermememiz rol oynar. Çünkü bu yerel hizmet. Kardeşim ben UBP'li olabilirim ama UBP'li belediye başkanı benim mahalleme bakmıyor.
Hizmet getirmiyor. Evet.
Ben de tepkimi dile getiriyorum. Yerel demokrasi bu. Yerel, bak yerel, yerel.
Evet.
Şimdi yerel merel kalmıyor, tamam mı? Yani doğrudan aşırı politize edilmiş, Türkiye'ye karşı mısın, Türkiye'ye inan beraber misin motiflerinin seçimin içine gireceği bir sürece girdik. Bu ziyaret de bunun ilk adımıdır. Protokol ilk adımıdır. Bu ziyarette işte ve Kıbrıs'ın haberi ekranda duruyor. Özellikle Mağusa özelinde bunu daha önce söylemiştim yine programda. Fuat Oktay Bey'in bir çeki düzen verme operasyonu olacak. Çünkü Sayın Arter basına da düştü. Maraş açılımında çok masraflar etti, çok işbirlikçi davrandı. Buna rağmen belediyedeki yönetim sorunlarından dolayı olsa gerek diye düşünüyorum. Seçilme şansı azaldı ve Türkiye diyelim desteğini onun arkasından çekti. Sayın Erdal Özcenk aday oldu. Şimdi İsmail Bey'in kırgınlığını giderip o desteği ne kadarsa, çünkü belediye başkanlığı yaptı, bir sürü insanla teması var.
Evet.
Erdal Bey'in arkasına koymak lazım. Bu arada Cem Dana diye bir beyefendi çıktı. Ben ille de aday olacağım. İsmail Bey'le de koordineli olduğu söyleniyor. Onu da geri çektirmek lazım. Bu operasyonları yapmaya KKTC yöneticilerinin gücü yetmez. Ne vaat edecekler bu insanlara? Nasıl bir baskı uygulayacaklar ki örneğin Cem Dana adaylığını geri çeksin?
<chuckles>
Yani bunun için onların elinde yeterli aparat.
Yani sonuçta evet, netice itibariyle bu şekilde.
Dolayısıyla Fuat Bey bu konuda devreye girecek.
Hı hı.
Bu bir örnek. Belki diğer, şimdi 18 belediyemiz var.
Bölgelerde de olabilir.
Belki diğer belediyelerde de ortaya çıkması muhtemel sorunlara doğrudan müdahale edilecek. Belki Mağusa kadar önemli sayılmayacak, daha az müdahale edilecek. Çünkü kolay bir şey de değil. Yani her beldenin peşine koştur. Tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin buna kapasitesi var. Ama o noktaya kadar inilir mi diye bir tereddüdüm var.
İnme. Anladım.
Şimdi bu ziyaret bu Cem.
Dolayısıyla ziyareti özetledik, ziyareti tanımladık. Dolayısıyla bugün yapılacak açıklamalar vesaireler, müjdeler vesaireler hepsinin aslında diğer taraftan anlamları neler, neyi ifade ettiklerini peşinen tanımlamış olduk. <chuckles>
Peşinen yaptık. Bu biraz riskli. Biliyorsun erken öten horozu keserler. Ama biz de bu riski almış olduk.
<laughs> Almış olduk.
Dur bakalım sonuç ne olacak?
Ne olacak? <chuckles> Yarın artık değerlendiririz bunu birazcık.
Evet.
<chuckles> Evet, teşekkürler Hasan abi, kapatıyorum.
Ben teşekkür ederim Cem. Herkese iyi günler diliyorum.
Görüşmek üzere. <chuckles> İyi günler.